Sirkemizin anasını aldık. Temiz, berrak olan sirke kısmını şu anda süzmeye başladım arkadaşlar. Bakın bir serum hortumu vasıtasıyla bir mandal ve doğanın kanunuyla ne yapıyor benim şişelerime? Süzülmeye devam ediyor sirkem. Şişelerim süzüldükçe kapalı karanlık ortamda dolabımda sirkelerimi saklamaya başladım. Sirke bekledikçe arkadaşlar koyulaştı. Benim 3 ay civarında oldu bu sirkem. Evet, bakın koyu bir hal aldı. Bakın ben aslında anasını aldım. Ancak bir ana daha var şu dipte. Yani tortunun üstünde kalıyor. Bakın şöyle göstereyim. Tortunun üstünde kalıyor. Ama benim şu anda süzdüğüm temiz berrak sirkenin dibinde. Bir ana daha var. Kalın bir ana daha var arkadaşlar. Ben bir anayı düşürdüm. Bir ana daha oluştu. O anayı da aldım. O da 1 santimetre kalınlığında. Yaklaşık civarındaydı. O da burada arkadaşlar bakın. 1 santime yakın kalın bir sirke anası. Bu anayla arkadaşlar yeniden sirke yapacağız. Sirkelerim süzüldükçe sadece ben şu hortumu alıyorum. Buradan buraya takıyorum. Bakın gelen miktara bakın. Böyle biraz az geliyor ama ben bu kadar koyarsam hızlanıyor. Çünkü su seviyesiyle ilgili seviyesi yüksek olursa daha hızlı bir şekilde akış sağlanabiliyor. Bu süzme işlemleri bittikten sonra arkadaşlar en son tortu kısmını normal sirke süzer gibi süzeceğiz. O zaten bilindik bir kısım. Ben bilinmeyen kısmını, yani çok fazla bilinmeyen, kullanılmayan, kendime göre icat ettiğim bir yöntemi sizinle paylaşmak istedim.